Bundan geldim işte.
Erzurum'un Abdurrahman Gazi Türbesi'nde Aytekin Limon'la beraberiz. Aytekin Bey, öncelikle Ramazan Bayramınız mübarek olsun. Bugün Ramazan Bayramı'nın ikinci günü.
Teşekkür ediyorum.
Ramazan Bayramı ile ilgili düşünceleriniz, Erzurumlu hemşehrilerimize söylemek istediğiniz neler var? Onları sizden önce duyalım.
Ramazan Bayramı tüm İslam aleminin Ramazan Bayramı mübarek olsun. Sağlık, sağlık, sıhhat. Bunların temellerini istiyoruz. Bayramımız da mübarek olsun. Bayramın bugün ikinci günü. Hava güzel. Ben de bugün İstanbul'dan geldim. Gördüğünüz gibi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Erzurum bugün sıcak.
Erzurum güzel. Çok güzel Erzurum manzarası var gördüğünüz gibi.
Arkanızda Erzurum var. Evet.
Abdurrahman Gazi Türbesi'ndeyiz.
Sultan Sekisi'ndeyiz.
Büyük bir Sultan 8'indeyiz.
Evet.
Manzara güzel.
Evet.
Abdurrahman Gazi Hazretlerimizi uğradık. Büyük zat. Allah'ın yüzü hürmetine zaten Erzurum ayakta duruyor. Evet, bugün bayramın ikinci günü. Gördüğünüz gibi güzel bir mekandayız. Türbedeyiz. Abdurrahman Gazi türbesindeyiz. Büyük bir zat. Onun yanına da girdik, okuduk. Ya cennet burası, manzara güzel. Ben de İstanbul'dan geldim.
Erzurum yayla diyorlar. Erzurum'un yayla demelerindeki sebep aslında Erzurum'un böyle...
Erzurum yaylası şöyle. Yazın yayla, kışın soğuk. Erzurum'un yazı yayladır, serindir.
Evet.
Serindir ama kışında soğuktur. Ama cennet Erzurum yazın burası.
Aytekin Bey, Erzurum'da fenomensiniz.
Evet.
Erzurum'un çeşitli televizyon kanallarında, radyo kanallarında çıkıyorsunuz. Erzurum'daki fenomen olmanızın sebebi nedir? İnsanlar neden sizi çok seviyorlar?
İnsan sevildiğini bilecek. Biz 70 tane klip yaptık. YouTube'da Ayto Baba 2015. Yaptık, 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 yaptık. Bir kalktık sabah kalkmış. Kalkmış kliplerimiz.
Efendim, size karşı bir düşmanlığı olan, çekemeyen insanlar mı var yoksa?
Ya seven de var, sevmeyen de var. Demek ki sevmeyenler belli zaten. Onlar kaldırmışlar. Ben hiç moralimi bozmuyorum, hiç takmıyorum. Ben yoluma devam ediyorum. Hayranlarım her zaman beni takip ediyor Instagram'da, Facebook'ta. İşte bir bayram mesajından başladık.
Aytekin Bey, bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Güzel bir projelerimiz olacak.
Kaç yılında doğdunuz? Nerede doğdunuz? Müzik hayatına ne zaman başladınız? Başka hobileriniz var mı? Nelerdir?
1978 Erzurumluyum. Erzurum'dan Dadaşız. Merkezdeyim. İlk orta liseyi Erzurum'da tamamladım zaten. Müziğe de ufaklığımdan beri bir sevmem oldu. Müziği de bırakmadım.
Ondan sonra müziğe devam ettikten sonra 1998 yılında değerli İbrahim Erkal, rahmetli abimin, Allah mekanı cennet eylesin, nur içinde yatsın. Ondan tanıştık 98'inden beri. Erzurum'a Gel klibinde oynadım. Erzurum Gel klibinde oynadıktan sonra yolumuz devam etti. Hep beraber oturduk, kalktık. Geçen sene bir yıl oldu öleli. Birdenbire aramıza erken gitti. Allah.
Sizi sosyal medyadan takip eden biri olarak söylüyorum. Sosyal medyada İbrahim Erkal'ın fotoğrafının baskısı olduğu böyle tişörtleriniz var.
Evet.
Onlar da çok güzel olmuş. İbrahim Erkal'ı yaşatmak adına.
İbrahim Erkal'ın bende tişörtleri var, atkısı var.
Evet.
Bir de montu geldi bana.
Evet.
Siyah montu. Vur Dibine klibindeki mont, yani yakalı.
Evet.
Onu yaptık. Ramazan gelmeden önce 13 Mayıs'ta İbrahim Erkal Kültür Merkezi'nde İbrahim Erkal anma gecesi oldu.
Evet.
Muhteşem bir gece oldu. Beğendik. Güzeldi. Ben tişörtünün atkısını işte sahneye çıktım, şarkı söyledim. Röportajlar alındı. Güzel şeyler oldu.
O gece zannedersem Mehmet Sekmen düzenledi o geceyi, değil mi?
Mehmet Sekmen, Nalman Belediye Başkanı, Erzurum Valisi.
Evet. Büyükşehir Belediyesi'ne de teşekkür ediyoruz.
Bunlara çok teşekkür ediyorum. O gecede bizi yalnız bırakmadılar.
Evet.
TRT sanatçıları. Allah hepsinden razı olsun.
Yani
Teşekkür ediyorum.
İbrahim Erkal Erzurum'un bir değeri.
Erzurum'un göz bebeğiydi.
Unutulmayacak bir değeri. Allah rahmet eylesin.
Unutulmaz İbrahim Erkal.
Verdiği eserler, yaptığı eserler çok konuşuldu. Erzurum'u tanıtma yani Erzurum'u, evet, Erzurum'u tanıtma noktasında da çok önemli işlere adım attı.
Hala da dinleniliyor parçaları. Radyolarda, televizyonlarda.
İmzasını attı.
Vallahi ben sana şunu söyleyeyim. İbrahim Erkal'ı sevenler, sevmeyenler sevmeyebilirler. Ama benim için çok farklı o insan.
Evet.
Her gece okuyorum zaten. İçim içimi yiyor. Gitgide de özlem oluyor. Özlüyoruz. Özlüyorum.
Zaten söylediğiniz şarkıların çoğusu İbrahim Erkal'a ait.
İbrahim Erkal zaten onun parçalarından ben büyüdüm.
Röportaj sonunda da İbrahim Erkal'a ait bir eseri sizden canlı dinlemek istiyoruz tabii. Bunu da
Hay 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 başımın gözüm üstüne güzel bir parçası var zaten.
evet. Evet.
Ya demek istediğim yani bazıları beni unutmuşlar.
Kimler efendim onlar?
Mesela isim vermeyeyim, onlar kendilerini iyi biliyorlar.
Evet.
Benim mesela İbrahim Erkal gibi onun adına piyasada para kazananlar gibi örnek.
Evet.
Şu anda da beni unutmuşlar. Onlar kendilerini iyi bilirler. Ramazan olsun bazı şeyler çekimlere gidiyorlar. Sahne vardı. O da yok daha.
Evet.
Bitti, bitirdiler. Ama ben şunu söyleyeyim. İbrahim Erkal'ın veliahtı da benim bu saatten sonra.
Evet.
Onun şarkılarını benden başka kimse iyi okuyamaz. Herkes iyi bilsin.
Kurnazlık peşine gitmesinler. Yok ben çıkarım söylerim İbrahim Erkal'ın parçalarını. Onun parçalarını benden başka kimse okuyamaz. Veliahtı da benim bu saatten sonra. Hatta anma gecesinde kardeşi bile dedi ben rahmetli abimin veliahtı sensin. Onun parçalarını sen daha güzel okursun. Ben izledim şimdi sahnesi, Abdullah Erkan'ın sahnesi. İbrahim Erkan yerini tutamaz. Sahne performansı için diyorum. Erzurum'da Allah işlerini güçlerini nasip etsin.
Aytekin Bey, biraz da Erzurum'un bu siyasete olan bakış açısından bahsedelim isterseniz.
Erzurum şöyle diyeyim.
Erzurum'da
Erzurum'da şu anda sosyal faaliyet denilen bir şey yok.
evet,
Her şey batıda. Konserler olur, şenlik olur. Bizim burada da zaten bir kışımız var. Palandökenimiz var, kayak.
evet,
Palandöken, kayak. Bir festival bir olursa kışın olur. O da Koç'un festivali.
evet,
İbrahim abi olduğu zaman biliyorsunuz, ben iyi hatırlıyorum. 98 festivali süper geçti. Daha doğu reklam yaptı.
evet.
Erzurum'u doğu reklam yaptı. Allah bir kere razı olsun. Onun sayesinde Erzurum reklam.
Siyaset demiştik. Siyaset konusunda ne düşünceleriniz var? Erzurum siyasette nedir?
Ramazan bayramından sonra ikinci planımız seçim.
Evet,
İkinci seçim heyecanı başlamış. 24 Haziran Pazar günü seçim. Her Türkiye sandık başına gidiyor.
evet,
Herkesin kendi ve görüşüne ait. Kim kime veriyorlarsa versinler. Ama ben bana göre de yani Tayyip Erdoğan o Türkiye'nin reisi. AK Parti dedim her şeyi yapar. Çünkü o partide benim değerli bir arkadaşım var. Zafer Tarıktaroğlu.
evet.
Buradan selamımı, sevgilerimi söylüyorum. İnşallah kazanır.
Başarılar diliyoruz. Evet.
Başarılar diliyorum. İnşallah kazanır. Ya bu saatten sonra reisten başka kimseye vermeyiz yani. Meral Akşener'e versek evde yemek yapmayı bilmiyorum yani. Türkiye'yi nasıl yönetecek bir bayan?
<laughs>
Bir bayan nasıl yönetecek?
Muharrem İnce'yi nasıl görüyorsunuz efendim?
Muammer İnce de işte sahne mikrofonu elmişler, vermişler.
İnce bir alım.
Sahnede, mitingde bağırır. Tayyip Erdoğan'a diyor ama Tayyip Erdoğan yani Allah'ın izniyle Rabbim onun arkasında o yıkılmaz.
Evet.
O kadar.
Erzurum sizce tercihi ne olacak? Hangi parti birinci olur?
Erzurum'da AK Parti. Birinci AK Parti götürüyor çünkü AK Parti birinci bir parti.
Ne gibi değişiklikler yaptı sizce Erzurum'da AK Parti?
Erzurum'da çok güzel şeyler. Yalnız bir iş sahası yapılması lazım. Bir ona da yakındır. Onu da yapacaklar. İşsizlerimizi, iş imkanları olacak zaten.
Ben özellikle bu Sultan Sekisi'ni yapan Mehmet Sekmen'e çok teşekkür ediyorum.
Yapılmış. Evet, buradan
Çok güzel bir ormanlık alan yapmış.
biz şu anda türbedeyiz. Yer olarak neydi buranın ismi?
Sultan Sekisi, Abdurrahman Gazi.
Sultan Seki, Abdurrahman Gazi Türbesi'nde Sultan Seki'ndeyiz. Burayı ve türbeyi yapan değerli başkanım Mehmet Sekmen'e buradan çok teşekkür ediyorum. Valimize, bütün insanlara çok teşekkür ediyorum.
Yani
Dışarıdaki insanları da bekliyorum Erzurum'a.
çevre temizliği noktasında, çevre güzelliği noktasında, düzenlemesinde evet gerçekten harika bir.
Düzenlemesinde Mehmet Sekmen güzel yapmış. Çok tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Yine diyorum herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Nice bayramlar diliyorum. Beni takip etmeye devam etsinler. Güzel bombalarımız var.
Klipleriniz olacak mı? Sürprizleriniz var mı?
Sürprizlerimiz olacak Allah nasip ederse.
Bir albüm çalışmanız, klip çalışmalarınız.
Albümde şöyle değerli bir sanatçı arkadaşım var. Yalçın Akbulut.
Evet.
Kendisiyle görüşüyorum. Bir tanedir o ya. Ondan görüşüyorum. Bakalım bir single albüm sözü var. Kendisini bekliyorum dört gözümle.
Onun bir eserini klip yapmışsınız zannedersem.
Onun bir klibini yaptık. Can Erzurum'u. Can Erzurum hala şu anda da izleniliyor.
Evet.
Facebook'ta, Instagram'da da. Yapacağız. Yalçın Akbulut'u dört gözle bekliyorum.
Daha çok eserlerinizde
Ama en çok İbrahim Erkal şu anda.
Erzurum temalı şarkılarınız mı olacak yoksa aşkı içeren şarkılar mı olacak?
Aşk olacak, Erzurum'la ilgili olacak bir single'imizi bir yapalım, Allah büyüktür. Devamı gelecek.
Şimdi Erzurum tanıtım noktasında çok biraz gerilerde kaldı diye düşünüyorum. Sizin yaptığınız bu çalışmalarla beraber Erzurum tanıtımı da yapılacak.
Erzurum tanıtımları olacak.
Evet,
Bakalım İbrahim Erkal'dan sonra, ya İbrahim abimden sonra ikinci benim. Çünkü veliahtı benim ya.
evet.
Şu anda Allah nasip ederse konserler, monserler, kış olacak.
Son zamanlarda bir röportaj var. Hacı amcanın biriyle röportaj yapıyorlar. Şimdi onu izlediniz mi?
Şimdi şu anda o konu hakkında ben diyeyim.
O konuda hakkındaki düşüncelerinizi alacağım. İnsanlar çok sevdi çünkü.
Bugünlerde internetlerde dolaşan İstanbul'da bir hacı var sakallı. Ellerinden öperim onu. Fenomen olmuş. AK Parti hakkında bir şeyler diyor ama çok güzel diyor ama sonunda bir tane bayan geliyor diyor ki dişlerini fırçala ne buyursa laiklik gidir, iltica gidir. Ya o videoyu mutlaka izleyin. Bak YouTube'da Kürtaj Dede yazın.
En baştan onu izleyip siz de hak vereceksiniz bana. Ama izlenme rekoru çok güzel. Bütün kanallarda yazıyor.
Evet.
Ya koyu AK Partili. Ben anladım.
İnşallah onunla sizi bir araya getiririz. Beraber bir röportaj verirsiniz.
Yakındır. Yakındır.
Evet.
Yakındır.
Evet. Şimdi
Hava da soğudu ya. Güneş gitti ya, üşüdük ya.
olsun efendim, Erzurum'un sıcağı da güzel, soğuğu da güzel.
Bugün hava Erzurum.
Sizden bir İbrahim Erkal şarkısı istiyoruz. Umarım ki hayranlığınız da istiyordur.
Kısa olsun.
Özlemişlerdir sizi. Uzun zamandır
Evet, benim hayranlarıma kısa hayranlarıma bir ufak bir
sizi göremiyoruz. Evet. Hayranlığınız için, Erzurumlar için güzel bir şarkı.
kısa bir Erzurum.
Evet.
Bugün hava.
Hatta sizin bir besteniz de var. Onu da dinlemek isteriz. O İbrahim Erkal şarkısından sonra.
Ha biz bir onu o konuya gelelim.
Evet.
Biz bir o zaman Doğu TV zamanlarında Ayhan Köse, İrfan Alyanak, pardon, İrfan Alyanak ikisi pardon.
Evet. Evet.
Onlar olduğu zaman biz bir kesme şeker yaptık.
Evet.
İbrahim abinin zamanını sağ iken yaptık, İbrahim abiye verdik. İbrahim abi aldı. Güzel bir koydu dosyaya, okumadı. Tuttu kıtlamayı yaptı. Vava Erzurum.
Evet.
Ondan sonra onu yaptı. Tutuldu. Yani biz bir değerli arkadaşım Mehmet Akif Yıldırım, değerli Can arkadaşım, ondan bir klip yaptık.
Evet.
Can Erzurum'dan sonra kesme şekeri yaptık. İzlenildi ve hala da izleniliyor yani.
Evet. Şimdi sizden o şarkıları alabilirsek.
Şimdi düğünlerde de mesela tanıdık düğünlere de gidiyorum.
Evet.
Düğünlere de gidiyorum. Şarkı söylüyorum. Menajer Matakan Araftaliyim. Canını yerim onun da. Bu bir tanedir. Menajer.
Evet.
İkinci menajer. O düğünlerde.
Evet efendim. Bize hangi şarkı? Bir kesme şekeri söyleyebilirsiniz.
Şeker pancarından çıkar şekerim, gel bana bana kesme şekerim. Çayla beraber seni içerim, kız senin o canını yerim. Kesme şeker, kesme şeker, yüreğimde pop pop eder.
Çok teşekkür ederiz.
Kesme şeker, kesme şeker, kırılmış tabakta bekler.
Çok teşekkürler. Sizi izleyenler için
Bugün hava Erzurum aman aman. Bugün hava Erzurum aman aman. Bu havayı seviyorum, tutmayın dayanamam. Bu havayı seviyorum, oynarım dayanamam. Bir çay getir kıtlama. Bu kadar.
çok teşekkürler efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.